Göster Muhammed'e. Muhammed arabayı göster buraya. Arkadaşlar salıncak kopmuş. Kopunca akış geri geliyor. Şanzıman yağı boşalmış. Şimdi çekicide indireceğiz. Ondan sonra sökerken göstereceğiz. Tamam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar gel yaklaş Muhammed. Alt rotül kopuyor arkadaşlar. Salıncağı kırıyor. Ondan sonra akısımız yerinden çıkıyor. Şanzıman yağı boşalmış. Şimdi bunun önce göster akısı Muhammed. Arkadaşlar önce salıncağı sökeceğiz. Sonra akış sökeceğiz. Hasan bir dakika dur. Önce salıncak, sonra akış, hepsini sökeceğiz ve arabayı toplayacağız. Arabanın geliş... Burada besleyi göster Muhammed. Arkadaşlar zorla sehpayı aldık. Araba diskin üzerinde. Tamam, dur. Evet arkadaşlar, arabanın salıncağı kopmuş. Göster A'yı. A'yı göster. Gel Muhammed. Evet, yolda kaldı. Çekici.
Yolda kaldık. Allah razı olsun. Ustalarımız tek telefonda her türlü yardımcı olmaya çalışıyorlar bize.
Evet.
Ellerinden gelen son demme kadar imkanları kullanıyorlar.
Evet.
Hiçbir zaman bize yok demediler. Allah ellerine kollarına kuvvet versin.
Evet. Evet arkadaşlar, sökmeye başladık. Lot başımızdan başlıyor. Arkadaşlar yolun ortasında kaldık. Çok sökme şansımız yok. Arabanın çünkü arkadaşlar şurayı göster Muhammed. Şurayı. Komple kırılmış arkadaşlar. Göster şurayı. Evet. Gördün mü Muhammed?
Evet.
Arkadaşlar evet. Kameramız bugün Muhammed. Fazla kimse yok. Konuş. Değil mi Muhammed? Evet arkadaşlar. Ama biz Muhammed'le anlaşıyoruz ya. Değil mi Muhammed? Seninle anlaş var. Evet. Dur arkadaşlar. Tamam. Böyle arabayı sökmek zor değil mi Muhammed? Her şey araya gir. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi söktük. Bu nasıl kırılmış arkadaşlar? Nasıl çukura düştüyse araç. Hani buna da şükür. Gel Muhammed. Arkadaşlar amortisörü söktüm. Direksiyon akış körüğü şanzımandan kurtulduğu için şanzıman yağını boşalttık. Göster Muhammed buraya yağları. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu arabanın önce folyasını alacağız. Her yerden yağ var Muhammed. Akış git. Salıncak git. Çok sert bir çukur düştü arkadaşlar. Hani araba mecburen çekiciyle geldi. Araba Tekirdağ'dan geldi arkadaşlar. Ta uzak bir yerden geldi. Arkadaşlar sert bir çukura düşünce arabayı dağıtmış arkadaşlar. Evet, söktük. Evet arkadaşlar, üst rotülü söküyoruz. Arkadaşlar öyle bir zor pozisyonda söküyoruz ki akış, şanzıman, folyo hepsi birbirine girmiş arkadaşlar. Göster Muhammed. Evet.
Arkadaşlar yazık ama yapacak bir şey yok. Sökeceğiz. Kaza arkadaşlar bu. Kazada her şey olabiliyor arkadaşlar. Kaza olduğu için araba adı üstünde kaza. Burada kimseyi suçlamaya gerek yok. Hepimizin başına gelebilecek bir şey. Kazalar olabilir arkadaşlar. Değil mi Muhammed? Evet. Muhammed Türkçe bir şey bilmiyor. Her şeye her diyor. Muhammed güzel kardeşimiz. İyi bir arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar. Akısımızın körünü parçalamış. Akısımızın körünü parçalamış. Arkadaşlar rotül buradan kopmuş. Göster şurayı Muhammed. Rotül kopmuş arkadaşlar. Salıncağı değişeceğiz. Önden arkadan iki tane cıvatası var, sökeceğiz. Salıncağımızı alacağız. Akısın körünü değişeceğiz. Akısın körünü değişeceğiz. Görüldüğü kadar çok masraf yok arkadaşlar. Bir akıs, körük, iki körük, bir salıncak, işi bitireceğiz. Şanzıman yağını tamamlayacağız arkadaşlar. Şanzımanı göster Muhammed. Buradan yağı boşaltmış arkadaşlar. Şanzıman yağını tamamladıktan sonra bu arabayı teslim edeceğiz. Allah'ın izniyle bir saat sonra falan biz bu arabayı teslim etmiş olacağız. Arkadaşlar telefonda hafızada yer yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dur, tamam. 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 Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akıs elimizde. Şunu çıkartacağız buradan. Salıncağı değişeceğiz ve işi bitireceğiz. Arkadaşlar güneşteyiz. Zor şartlardayız. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kazasız belasız günler versin arkadaşlar.